İyi bayramlar. Bayramınızı kutluyor, en derin saygılarımı, sevgilerimi sunuyor. Bu güzel bayram günü bütün hepimizin, herkesin dileği bu koronadan Allah bizi kurtarsın. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Kardeşlik adına herkese iyi bayramlar, sevgiler, saygılar.
Türk halk müziği sanatçısı Burhan Çaçan 62 yaşında, evinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. 45 yıl önce Amatör Sesler yarışmasını kazanan sanatçı, ilk albümünü 1981 yılında çıkarmıştı. Burhan Çaçan'ın cenaze bilgisi henüz paylaşılmadı.
Bu sevda da seni yakar. Ağlama gönül ağlama, bu sevda bizi de yakar.